Brezilya ve Peru Amazon ormanlarında yetişen bir bitki bu. Meyve. Bunun meyvesi limondan, portakaldan elli altmış kat daha fazla C vitamini içerir. Camu camu. Dünyada en çok C vitamini içeren bir bitki. Vitamin, mineral, enzim deposu. Kansere karşı etkili. Antioksidan, anti-aging, yüksek tansiyona iyi gelir. Ben aslında kuşburnu kapsülü üretecektim. O da C vitamini yüksek, arasında antioksidan, orak değeri yüksek. Fakat o hafif kuşburnu tansiyonu hafif yükseltiyor. Bu tansiyonu hafif düşürüyor. Tansiyon düşürücü olduğu için kamu kamuyu tercih ettim. Antibiyotik özelliğe sahip. Diyabet hastalığına, obeziteye karşı, kansere karşı çok çok daha etkili olduğu için kuşburnu üretmekten vazgeçtim. Camu kamuya döndüm. Camu kamuyu da aslında üretmezdim. Çünkü bizde ürün çok. Ya kamu kamu niye üretmiyorsun? Ne olacak dedim. Vitamin, mineral, enzim deposu. İyi. Moringa var. O farklı. Cinsel fonksiyonları artırıyor. E, maka var. Ama bu sperm kalitesini de artırıyor. Makadan bir tık daha üstün diyebiliriz. Yaptığım araştırmada bunu gördüm. Sperm kalitesini artırır. Antioksidan, anti-aging, diyabete karşı etkili. Tansiyon için, kalp damar için. Evet. Bir an önce kullanmaya başlayın. Polifenoller, flavonoidler vesaire vesaire içerir yüksek oranda.